Şu anda harika bir çiğ köfte yemek istemez miydiniz değerli seyircilerimiz? İşte bir çiğ köfteciye gidiyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere Ege'nin incisi İzmir'den sesleniyoruz. Tabii ki sizler için alışverişin kalbinin attığı yere Kemeraltı'na geldik. Bu sektörde deneyimi ve tecrübesiyle lider ve öncü isim Köfteci Kardeşler mekanının konuğuyuz efendim. Şu anda salon sahibi yanımızda Sayın Orhan Ökmen. Kendisi şimdi bizlere lezzetleri ve yemekleri, mekan hakkında bilgiler verecekler. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Orhan Ökmen'i öncelikle biraz tanımak istiyoruz. Kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Evliyim. İkiz kızlarım var.
Harika.
Ee, bin dokuz yüz doksandan beri bu sektörle uğraşıyoruz. Ee, dört kardeş bu işi yapıyoruz. Bizim en büyük abimiz, e, yirmi yedi yıldır bu işi yapıyor. seksen altıdan beri bu işin içinde. Ondan sonra bizler de aynı şekilde aynı yerde yirmi üç yıl, yirmi bir yıl daha doğrusu orada, iki yılda burada beraber çalıştıktan sonra bu yirmi üç yıllık bir, e, köfte deneyimimizde, e, insanlara, damak tadına önem veren insanlara böyle köfte yapmaya devam ediyoruz.
Hizmet veriyorsunuz. Yani kardeşler bir araya geldi. Uzun yıllardır bu sektörde potansiyel geniş. Herkes sizi tanıyor ve biliyor. Lezzetlerinizle tabii ki.
Evet.
Ee, menümüze dönmek istiyorum.
Tabii.
Masamızdaki lezzetlere anlatır mısınız biraz?
Tabii. Şimdi, e, köfte, e, yaklaşık üç bin yıldır bu topraklarda, e, sofralarımıza lezzet katan bir yemektir.
Hı.
Bunun çeşitli sektörlerde, çeşitli yerlerde farklı versiyonları vardır. Ama hepsinin ortak noktası etten olması.
Hı hı.
Tabii ki köfte, e, yapmak için, e, dışarıdan göründüğü gibi olmuyor. Bu zincir halkası içerisinde, yani, e, hayvanın beslenmesinden tutun, servis yapılana kadar ki zincir içerisinde, e, zinciri kırmamak gerekiyor.
Hı hı.
Örnek olsun diye söyleyecek olursak, köfteyi yapmak için beslenen hayvanlara mısır küspesi gibi insan sadece köfteye, şey, hayvana, e, kilo yaptıran unsurlar yedirilince lezzetli bir et olmaz. Ha, o yüzden de ne yapmak lazım? E, etin öncelikle iyi olması lazım. Ham madde iyi olması lazım. Ondan sonra onun bir karışımını yapmak lazım.
Hı hı.
Şimdi köfte hayvanın çeşitli yerlerinden alınarak yapılan bir yemektir. Ve bir nevi o hayvanın kompozisyonudur. Yani kaburgasından, kolundan, boşluğundan, bunun gibi birçok yerinden bunlar alınıyor. Bunların belirli oranlarda karıştırılıyor ve bu lezzet ortaya çıkıyor. Ve e, güzel karışım yapılan bir e, köfte pirzoladan daha lezzetli olabiliyor. Yani o yüzden de bunu yapmak kolay değil. Mesela bizler bunu yaparken e, kasabımızdan tutun o soğuk zincirini kırmayacak şekilde ayarlamak, yoğurması, mesela biz on beş dakika e, makinede karıyoruz o içindeki baharatlar karışsın diye.
Hı hı.
Arkasından bir saat leğene alıp bir saatte leğende yoğuruyoruz, elle yoğuruyoruz. E, dövüyoruz bir nevi. Yani orada pişiyor. Neden? Çünkü eğer bu şekilde yoğrulup da macun gibi olmazsa üstü kıtır kıtır olur. O tadı bozar. Mesela yemek noktasında e, ızgarada pişirilirken eğer ateşiniz yüksek olursa üstü kızarır, içi çiğ kalır, gene iş bozulur.
Hı hı.
Hiçbir şey olmazsa ızgarayı temizlemezsiniz. O alttaki kurumlar yandığında köfteyi acılaştırır, gene bozulur. Yani o yüzden de dediğimiz gibi bu zinciri kırmayacak şekilde hepsinin toplamında köfte, iyi bir köfte oluşur.
Köfte sevilen bir yemek yediden yetmişe Türk toplumunda basit de görünüyor ama hiç de basit değilmiş sizden dinlediğimiz kadarıyla.
Basit değil. Dediğimiz gibi yani köfte var, bir de köfte var. Biz iyi köfte yapmaya çalışıyoruz. Yani damak tadına önem veren insanlara damaklarına uygun bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Kaliteli bir şeyi uygun fiyatta vermeye çalışıyoruz.
Yani dikkatli ve titizlikle hazırlıyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kaliteli malzeme kullanıyorsunuz. Köfte konusunda artık bir uzman sayılırsınız o zaman.
Şimdi e, kalite kıymetli şeyler alınmadan elde edilmez.
Evet.
Yani ucuz bir şey yapmaya kalkarsanız bozarsınız. Ondan kalite olmaz. Biz de kaliteyi uygun fiyatlarla vermeye çalışıyoruz. Ve bu şekilde e, insanlar bundan memnun oluyorlar ve geliyorlar sağ olsunlar. İşte Kemeraltı'na, e, Başdurak bölgesine gelip de köfteci kardeşler diye bizim müşterilerin çoğu bu şekilde geliyorlar. Yani e, tavsiye usulüyle geliyorlar.
Müşteriler de memnun çünkü hem kaliteli
Memnunlar.